Yani Cenk niye böyle yapıyorsun anlamıyorum. Tamam dizi bitmiş olabilir, yayından kalkmış olabilir, moralim bozuk olabilir ama bir sürü yeni teklif geliyor. Bu bizim ilişkimizi neden etkiliyor ki?
Sana anlatmam gereken şeyler var Irmak. Bunları duyunca zaten sen de benimle beraber kalmak istemeyeceksin.
Ne anlatman gerekiyor? Korkutma beni Cenk.
Bir kere benim adım Cenk değil. Pamir.
Biliyorum zaten biliyorum sahne adının Pamir olduğunu. Jenerikte, medyada falan öyle geçiyor.
Gerçek adım Pamir. Ayrıca ben zengin bir ailenin çocuğu falan değilim. Aslına bakarsan kimsem yok.
Ay, ablam seni ziyarete geliyordu klinikte.
O da bir oyuncu. Bu oyunun bir parçası. Irmak, güzelim. Her şey bir oyun olarak başladı ama ben bu oyunu daha fazla sürdüremeyeceğim. Ben sana fena kapıldım. Bu yalanla daha fazla yüzüne bakamam. Beni affet.
Almanya'daki iki olayı da Erol Durat yaptı.
Kızlara durumu hemen anlatalım o zaman. Daha fazla vakit kaybetmeyelim.
Avustralya'da büyük bir arazi hazır. İçinde iki tane kocaman güzel evler. Para transferi de 2 güne kadar biter. Bir tek iş kızları razı etmeye kaldı.
O zaman uçağa binip gidelim, oraya gidince de durumu anlatırız. Yoksa onlar buradan adım atmaz ki.
Aynen öyle yapacağız. Onlara durumu burada söylersek başlarlar şimdi. Burası dağ başı mı, polis var, biz avukatız. Uğraş dur. 2 sene konuşsak ikna edemeyiz oraya gitmek için.
Ya oraya gittik mi sorun olmaz da. Şadiye ile Irmak ne olacak onu düşünürler herhalde.
Aldıracağız yanımıza. Yapacak bir şey yok.
Abi vallahi aklım kesmiyor ya. Yemin ediyorum kesmiyor.
Benim de kesmiyor Fırat. Benim de kesmiyor da bu saatten sonra burada duramayız.
Hoş geldin hayatım.
Akşam yemeğe misafirlerimiz var.
Kim?
Cenk'le Irmak.
Onlar ne zaman vazgeçecek birbirinden?
Niye vazgeçsin birbirlerinden onlar, onu anlamıyorum. Sen niye taktın bu çocuğa ya? Hoş efendi düzgün bir çocuk işte. Ayrıca Irmak da çok aşık. Niye vazgeçsinler yani? İyi geldi kıza.
Peki.
Peki niye taktın yani?
Peki.
Peki. Allah Allah.
Lan soğut kendinden, ufak ufak uza diyoruz ama anlamıyor. Zap gibi yapıştı kıza. Tövbe estağfurullah, kıracağım boynunu ama.
Nerede benim oğlum?
Ne yapıyormuş benim bebişlerim?
Hoş geldin Şadiye.
Hoş bulduk enişte. Ya benim sana bir işim düştü. Yardımına ihtiyacım var. Bana Schengen vizesi lazım.
Hayırdır, nereden çıktı şimdi?
Ya işte bizim İngilizce kursundaki çocuklar 3-5 günlüğüne Paris'e gidelim diyorlar. Ben de hiç yurt dışına çıkmadım hani. İyi olur diye düşündüm.
Tamam, yarın uğra bizim büroyu hallederler.
İngilizce kursundakiler Paris'e gidelim diyorlar. Bir tuhaflık yok mu bunda ya Fırat?
Ya Paris'te de İngilizce konuşacağız yani. Kurs hocamız da geliyor. Problem yok.
Hadi bakalım. Hanimiş teyze? Hanimiş teyze? Hanimiş teyze?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.